Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Süper Loto çekilişine özel 60 adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam Süper Loto çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Süper Loto çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekilişimize özel 60 adet top içerisinden makinemiz sizler için 6 şanslı numara belirleyecek. Büyük ikramiye kazanmak için bu belirlenen 6 şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Değerli izleyenler, sizler makine tarafından belirlenen 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedeli 68.365.599 TL'dir. Küsuratıyla sizler de görüyorsunuz şu an ekranda. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Bizler de sizler gibi şu anda canlı yayında heyecanla bekliyoruz. Ve saatler 21.32'yi gösteriyor. Süper Loto çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek.
Süper Loto çekilişimize özel, demin de söylediğimiz gibi 60 adet top içerisinden büyük ikramiye için sizler için makinemiz 6 şanslı numarayı birazdan belirliyor olacak. Heyecanla ilk şanslı numarayı bekliyoruz. İlk numaramız geliyor. 22 ilk şanslı numaramız. Değerli izleyenler, tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango TV YouTube ve millipiyangoonline.com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Heyecan devam ediyor. Süper Loto çekilişimiz için makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numaramız geliyor. 55. Büyük ikramiye için makine tarafından belirlenen 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz 68.365.599 TL ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Üçüncü şanslı numaramız geliyor. 15. Bu arada şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Son 3 şanslı numaramız büyük ikramiye için. Heyecanla makine tarafından şu anda belirlenen dördüncü numaramızı bekliyoruz. Ekranımıza düşecek. 39. Evet, 6 dışında bu arada 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Şu anda stüdyoda ve canlı yayında saatler 21.34. Milli Piyango TV YouTube ve millipiyangoonline.com sayfalarında canlı yayındayız. 5. numaramız geliyor. 54. Son bir şanslı numaramız kaldı. Heyecan devam ediyor. Ve makine tarafından belirlenen 6. ve son şanslı numaramız 33. Evet, şu anda stüdyoda ve canlı yayında saatler 21.35 ve Süper Loto çekilişimizin makine tarafından belirlenen numaraları şu şekildedir. Sizlere tekrar etmek istiyorum. 15, 22, 33, 39, 54 ve 55 numara makine tarafından belirlenen 6 şanslı numaramız. Büyük ikramiye kazanmak için bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyordu. Çekiliş heyetine teşekkür ederiz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda gördüğünüz gibi kapanış evraklarını imzalıyorlar.
Değerli izleyenler, bizler de Şans Merkezi kapılarımızı sizlere tekrar açtık. Sizler de bizimle çekiliş heyecanını stüdyomuzda yaşamak isterseniz www.sisalsans.com adresine girip seyirci ol formunu doldurmanız ve 18 yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Süper Loto çekiliş heyecanımız da her salı, perşembe ve pazar günleri saatler 21.30'u gösterdiğinde canlı yayında gerçekleşiyor. Yarın akşam 20.30'da 10 numara ve 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişiyle tekrar ekranlarınızın başında sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, huzur, başarı, şans sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.